Oya Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, aşk sadece bir an. Ee, neler söylemek istersiniz?
Aşk güzel bir şey. Bir an, beş an, yüz an her zaman olmalı. İnsanın hayatını dinç ve güzel tutar.
Peki filme dair neler söylemek istersiniz?
Ee, seyretmeden bir şey söyleyemem ama iyi olacağını tahmin ediyorum. Düşünüyorum.
Siz neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor?
Ee, ben tiyatromu oynuyorum yine. Plastik Aşklar oynuyorum altı senedir. Ee, bir de şimdi yeni bir oyun e, hazırlamaya çalışıyorum. Ee, bir de şimdi bir film yaptık. Ee, Baldız diye bir film yaptık. O da Nisan'da girecek inşallah. Onun çalışması da bitti bu hafta. Öyle koşturmaca.
Yoğun tempo, e, motivasyon kaynağınız nedir diye soralım.
Bir kere işimi sevdiğim için keyifle yapıyorum. Ee, oturmayı sevmem. Çok tez canlı bir insanım. E, bir de yıllardır çalıştığım için alışmışım artık. Mümkün değil. Oturamam. Çalışmadan duramam.
Efendim, ne zaman emekli olacaksınız diyelim o zaman. Ne olması lazım?
E, ben çoktan emekli oldum zaten. <laughs> Ama olmuyorum, olmayacağım. Ölene dek olmayacağım.
Peki neden bu inat diye sorsam?
İnat değil ki, yaşamı seviyorum, yaptığım işi seviyorum, e, insanları seviyorum. Yaşamak güzel bir şey.
Peki efendim, o zaman çok teşekkür ediyoruz. İyi seyirler dileriz.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim.